Merhaba arkadaşlar, kripto paralarda A R B Coin'e bakıyoruz. A R B Coin yükselmeye devam ediyor. Yukarı doğru A R B Coin'de hedef noktalarımız doksan bir sıfır üç, bir sıfırlar ve bir sıfır dokuzlar, bir, bir sıfır dokuz, doksan bir sıfır üç A R B Coin ile alakalı yükseliş ivmesi kriptoda devam ediyor. Güzel bir spot piyasa giriş sinyali, stop noktamız ve pozisyon açla beraber kar noktalarımıza doğru dört saatlik grafikte yükseliş ivmesi devam ediyor arkadaşlar A R B Coin'de. yetmiş iki doksanda da bizim bir stop noktamız var. Tabii ki kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlar için. yetmiş iki doksan altında işlem görürse A R B Coin'de geri çekilmeler devam edebilir ve herhangi bir herhangi bir short sinyalimiz henüz gelmedi. A R B Coin özellikle seksen bir doksan yedi üzerinde işlemler doksan bir bir ve bir sıfır dokuz şeklinde A R B Coin'de yükselmeye devam ediyor diyebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz stratejiyi almak, kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok ve Telegram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Nerede pozisyon açmanız gerektiği, hangi fiyatlarda kar alacağınızı, nereye stop koymanız gerektiğini, hangi fiyatta spot piyasada işleme girebileceğinizi dahi yine bu sistem üzerinden net bir şekilde görebilirsiniz. Kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok ve Telegram'dan yazabilirsiniz arkadaşlar.